Bugün Bitcoin ve kripto para fiyatları için bayanlar ve baylar konuşmamız gerekiyor. Şu anda grafiklerde olanlar hakkında konuşmamız gerekiyor. Çünkü şu anda gerçekten bir video yapmaya değer. Hemen konuya girmek istiyorum. Sadece işlemlerimden bahsetmek değil. Hayır, birkaç saat önce ne olduğunu konuşmak istiyorum ve bunun önümüzdeki birkaç gün içinde Bitcoin'e ne olacağını anlamak için neden son derece önemli olduğunu. Şu anda kimsenin bahsetmediği bir desenden bahsetmek istiyorum. Bu da bize Bitcoin için şu anda ne bekleyebileceğimizi tam olarak söylüyor. Hadi hemen konuya girelim. Evet, grafiklerden bahsedeceğim, işlemlerimden ve her şeyden bahsedeceğim. Tabii ki işlemlerim hakkında hızlı bir güncelleme. Kayıt sırasında Bitcoin'im yaklaşık yüz on bin civarındaydı. Ticaretim yaklaşık on milyon Amerikan doları gerçekleşmemiş kârda, on altı milyon Amerikan doları gerçekleşmiş kârda. Ancak olması gereken bir şey var ve eğer olursa daha fazla kâr alacağım. Zaten neredeyse yüzde yetmişini aldım. Bitcoin zar zor tutunuyor. Ve buradaki çizgi, bu destek, kumdaki çizgi olarak adlandırmak istediğim şey. Genel olarak burada baktığınız şey yükselen bir üçgen. Evet, yükselen bir üçgen teknik olarak yukarı yönlü kırılma eğilimindedir. Aşağı yönlü kırılmaktan daha sık. Ayrıca bunu zirvede oluşturuyoruz. Ancak, ancak bu aşağı yönlü bir hareket içinde oluşuyor. Genellikle bu iki üçte bir yüzde yetmişe yüzde otuz kırılma olasılığı gibi olurken burada daha çok yüzde elli elliye eğilim gösteririm. Bu yüzden en iyi hareket tarzı fiyat hedeflerinden bahsedeceğim. Geri çekilip grafiğin size ne yapmanız gerektiğini söylemesine izin vermek. Şimdi size A olursa ne yapacağımızı, B olursa ne yapacağımızı söyleyeyim. Bu destek. Eğer dört saatlik bir mum kırıyorsak bu yeterlidir. yüz dokuzun bir üç yüzün altında ve dört saatlik mumu bunun altında kapatıyorsak aşağı gidiyoruz. Bu kadar basit. Direnç tam olarak Amerikan doları olarak yüz on beş yüz Amerikan dolarıdır. Öte yandan eğer dört saatlik bir mum yatay direncin üzerinde kırılırsa, üzerinde kapanırsa hacim desteği kırılmanın teyidi yukarı kıracağız. Ve size düşüş senaryosunda ve yükseliş senaryosunda tam fiyat hedeflerini söyleyeceğim. Bir tüccar böyle yapar. Buna göre hazırlanırsınız ve sonra piyasaya tepki verirsiniz. Bir kahin gibi tahmin etmeye çalışmazsınız. Bu böyle çalışmıyor bayanlar ve baylar. Her iki senaryoya da hazırlıklı olmak ve her iki durumda da kar etmek istersiniz. Benim durumumda ya kar alarak ya da işlemimi büyüterek. Ee, hadi başlayalım. Fiyat hedefinden bahsetmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar, fiyat hedeflerinden bahsetmeden önce sağlık kanalımda zeytinyağı hakkında bir video yaptım. Bugün nasıl neredeyse satın aldığınız tüm zeytinyağının aslında zehir olduğunu, beş dakikadan kısa bir sürede size tam olarak faydalarını, tehlikelerini ve en kaliteli zeytinyağını nasıl alacağınızı anlatıyorum. Size eğlenceli bir şekilde kolayca açıklayarak, sahilde yürüyerek basit bir kontrol listesi veriyorum.
Aşağıda sabitlenmiş yorumda video açıklamasında bağlantı var. Kanal M M Health. Size bağlantıyı bırakıyorum YouTube'da. Tıklayın, izleyin, abone olun. Ücretsiz. Arkadaşlar size her zaman söylüyorum, sağlık zenginliktir. Sağlık olmadan zenginliğe nasıl ulaşmak istersiniz? Enerjiyle uyanmadan zenginliğe nasıl ulaştığımı düşünüyorsunuz? Burada kamerada görebilirsiniz. Diyetle ilgili, yaşam tarzıyla ilgili, uykunuzla ilgili, mutlulukla, sosyal bağlantılarla ve her şeyle ilgili. Bu benim misyonum. Mütevazı bir bakış açısıyla size bunu olabildiğince öğretmek istiyorum. Ben de her gün bir şeyler öğreniyorum. Tabii ki hala bana bir şeyler öğretebilecek birçok kişi var. Ancak bu videolara çok fazla araştırma yapılıyor ve bugünkü videoya da çok fazla araştırma sığdırdım. Bu yüzden zeytinyağı videosunu izlediğinizden emin olun. Çünkü bu video ya hayat kurtarıcı ya da tehdit edici olabilir. Sabitlenmiş yorumdaki bağlantıya bakın. Fiyat hedeflerinden bahsedelim. Burada görebileceğiniz bu yükselen üçgen kırılacak. Size şimdi tam olarak Kasım ayının ortasında en geç boğa piyasasının bitip bitmeyeceğine veya devam edip etmeyeceğine karar vereceğimiz en son zamanı söyleyeyim. En geç Kasım ayının ortasında. Bu zirveye ne kadar ilerlersek kırılma o kadar dalgalı olacak. Yani yukarı yönlü fiyat hedefi yüz otuz bin, yeni fiyat seviyesi, uh yeni yeni tüm zamanların en yüksek seviyesi. Eğer yukarı kırarsak, aşağı kırarsak temelde ayı piyasası devamı, uh uh ayı piyasası teyidi olabilir. Nerede kırdığımıza bağlı olarak eğer çok yakında kırarsak doksan yedi doksan sekiz bin gibi gerçekten ayı piyasasından önceki son çizgi olacak. Eğer daha sonra düşersek Bitcoin için yüz bin Amerikan doları olur. Gerçekten kırılma zamanlamasına bağlı. Ayrıca ne kadar erken düşersek bunun sahte bir alarm olma olasılığı o kadar yüksek. Ne kadar geç düşersek veya yükselirsek yukarıya veya aşağıya doğru meşru bir kırılma olma olasılığı o kadar yüksek. Bu konuda ne düşündüğünüzü bana bildirin. Sevgili bayanlar ve baylar, beğen butonuna basın, sağlık kanalıma gidin, izleyin, abone olun. Bu büyük bir şey olacak arkadaşlar. Planım dünyanın en büyük sağlık kanalı olmak ve size günlük videolarla, belki de günde iki videoyla öğretmek. Kim bilir, şu ana kadar her gün bir video var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda çok yakında görüşeceğiz.